Evet, ben şu an sıramızı tamamladım. 17 tane artış yapacaktık. Bakın sayımız küçük oldu. Küçük olduğu için 22 tane artış yaptım. Hemen ölçmek istiyorum. Kaç santim olmuş? Bismillah. Hemen şuradan ölçüyorum. 11-12 santim olmuş. Bu da benim için çok ideal bir uzunluk. Şöyle yaptığım zaman evet, sıfırdan 12 santim, 11,5 santim olmuş. Ve şimdi koltuk evini kuracağız. Kolumuzu öreceğiz. Bismillah. Ben buraya kadar örüp geleyim. Artık artışımız bitti. 22 tane artış yaptık. Sıranın sonuna kadar örüp geleyim. Sıranın sonunda göstereceğim. Şu anda 33 tane ilmeğimiz oluşmuş burada. Bu düzümüzü ön bedene vereceğiz. Ön bedende bu ön bedende devam edecek. Burayı kola vereceğim. Kolda kaç tane ilmek olacak? Bu bir tane tersimiz ön bedene vereceğim. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, Bu bir tane ilmeği ben arkaya vereceğim. Şimdi burada 5 tane artış yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Ortadaki ilmeklerimizi alacağız. Diğer ilmeklerimizi arka bedene veriyoruz ve dönüyoruz. Şimdi buradaki ilmeklerimizi tamamen ters olarak öreceğiz. Sıranın sonuna kadar öreceğim. Sıra sonunda 5 tane ilmek de diğer taraftan arttıracağım. Toplamda 10 tane ilmek artmış olacağız ve hemen kaç santim kol örmemiz gerektiğini size göstereceğim. Şu an arka sıradayım ve 5 tane de bu tarafa arttırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmek arttım ve bu sayım kaç oldu? 49 tane ilmeğimiz vardı. 59 tane ilmeğimiz olmuş oldu şişimizde. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde ben artma veya eksiltme yapmadan artışımızı yaptık çünkü 5-6 santim öreceğim. 5-6 santim ördükten sonra kol kesimini yapacağız. Kolu daraltacağız. 5-6 santim hiç kesim yapmadan bu 59 ilmeği örüp gelelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra ördüm. 12 sıra ördükten sonra ilk kesimimi yapıyorum. 2 ilmeği bir edip keseceğim. Sıranın sonunda aynı şekilde 2 ilmeği yine Kesiyorum. 5-6 sırada bir kesim yapacağım. Şu anda kol genişliğimiz 13 santim. Hemen şuradan ölçülerini de vermek istiyorum. Kol evine kadar uzunluğumuz 23 santim olacak. Kol evinden sonraki uzunluğumuz 11 12 santim. Bilek genişliği 13 santim. Kol boyu ise 30 santim olacak. Şöyle gösterelim. Evet, örmeye devam ediyorum. Şimdi ilk kolumuzu örüyoruz. 1-2 yaşa uygun örüyorum. Bazı çocuklarımız minyon tipli oluyor, küçük oluyor. Bazı çocuklarımız ise gürbüz oluyor, daha iri oluyor. O yüzden 2 yaşa olan 3 yaşa da oluyor bazen minyon olduğu için. 3 yaşa olan bazen 2 yaşa oluyor. Çok ayarını tutturamıyorum bu konuda. En güzeli öreceğiniz çocuğun bir uygun kıyafetini alıp o ölçülerini benim yazdığım gibi yazıp o ölçülere uygun olarak örmek en güzeli. Şiş fark ediyor, ip fark ediyor, elimiz fark ediyor. Sonunda iki tane ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Şimdi ise 6 sıra oluncaya kadar bu şekilde devam edeceğim. 6 sıra olduğunda tekrar keseceğim. Toplamda bu şekilde 8 tane kesim yapacağım. 8 8 16 ilmek kesmiş olacağım. Kolu bitirdim ve hemen ölçmek istiyorum kaç santim olmuş. 27 santim kolumuz olmuş. Kaç sıra örmüşüz onu da hemen göstermek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. sırayı örüp 13. sırada bir kesim yaptım. 2, 4, 6 sıra örüp 7. sırada bir kesim yaptım. 2, 4, 5. sırada bir kesim yaptım. 2, 4, 6 sırada bir kesim yaptım. 2, Kaç, dur bakayım, şurayı şaşırdım. 6, 8 sırada bir kesim. Bu şekilde kaç defa kesim yapmışız? 2, 4, 6, 8 ve 10 defa kesim yapmışız. Evet. Bu şekilde kolumuzu tamam ettik. Kol bittikten sonra tekrar ilmeğimi 5 defa artış yapmıştık. Hemen bu artışın yanından ilmeğimi bağladım. Arkayı öreceğim. Arkayı örüp diğer kola geçeceğim. Diğer kolu da aynı şekilde burayı nasıl ördüysem aynı şekilde de orayı öreceğim. Burada bir tane ters ilmeğimiz vardı. Diğer 6 ilmeği düz olarak örüyorum. Artış yapmadan ilmeklerimin tamamını diğer tarafa kadar ters olarak öreceğim. Buraya geldiğimde yine aynı şekilde burayı da arka bedene katacağım. 12 sıra ördüm. Şimdi 13. sırayı öreceğim. Şişimde kaç tane ilmek var onu saymak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 59 tane ilmeğimiz var. Bu 59 ilmeği ben 12 sıra ördüm ve şimdi ilk kesimimizi yapacağız. Bir tane kestim. Yine aynı şekilde sıranın sonunda da bu şekilde bir kesim yapacağız. Sıra sonunda iki tane ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Kesmelerimiz bu şekilde olacak. Hemen şuradan göstermek istiyorum. İlk kolumuzu örmüştüm. Hemen ilmek sayımızı da söyleyelim. Kaç tane ilmeğimiz kalmış. 49 tane ilmek kalıncaya kadar keseceğiz. Kaç sıra örmüşüz? Hemen onu da sayalım. Bismillahirrahmirrahim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 sıra örmüşüz. Evet, diğer kolu da aynı bunun gibi örüp gelelim ve beden çalışması yapacağız. Bedenimizi birleştireceğiz.